Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sonuç yayınlarında aralarında asal sayıları inceleyeceğiz. Çok basit bir ipucu vereyim size arkadaşlar. Bu kelimeyi aklınızda tuttuğunuz vakit aralarında asal sayıları rahatlıkla yapabilirsiniz. Kelimemiz şu. Sadeleşmeyen sayılar. Bu kadar basit. Sadeleşmeyen sayılara biz ne diyecekmişiz? Aralarında asal diyecekmişiz. Mesela iki ile altıyı düşünelim. iki ile altı arkadaşlar sadeleşir değil mi? İkisi de ikiye bölünür. bir bölü üç olur. O zaman bunlar aralarında asal olmazlar. Veya on iki ile on altıyı düşünün. iki ile sadeleşir bunlar. sekiz olur. Bir daha iki ile sadeleşir veya dört ile sadeleşir. Demek ki bunlar da olmaz, bunlar da olmaz. Mesela dört ile dokuzu düşünün. Sadeleşmiyor. O zaman biz bunları aralarında asal diyebiliriz. Veya iki ile beşi düşünün. Sadeleşmiyor. Peki bunlar asal olmak zorunda mı? Dikkat ediyorsanız böyle bir zorunluluk yok. Sadeleşmesin yeterli. Burada birkaç tane basit ipucu verelim. bir. Bir sayısı asal sayı değil arkadaşlar. Bu bir. Ama bütün doğal sayılarla, pozitif doğal sayılarla aralarında asaldır. Buna dikkat edeceğiz. İkincisi, asal sayıların hepsi, mesela iki ile beşi vermiştik örnek olarak veya yedi ile on biri düşünün. Hangisini alırsanız alın. Hiçbiri diğeriyle sadeleşmez. O zaman ne diyeceğiz? Bütün asal sayılar kendileri arasında aralarında asaldır. Şimdi gelelim sorumuza. Hangisi ya da hangileri aralarında asaldır diyor. altı ile otuz dokuz sadeleşir mi acaba? Bakalım. Bu iki ile üçün çarpımı. E bu da üç ile otuz dokuz, on üçün çarpımı. O zaman üçe bölünür bunlar. Demek ki bu olmaz. Aralarında asal değil. dört ile yirmi bire bakalım. dört ile yirmi birin ortak bir böleni yok arkadaşlar. Bunlar sadeleşmiyor. O zaman iki aralarında asaldır olacak. bir, on iki, on beş. Arkadaşlar üçlü de olabilir. Hiç önemli değil. Üçünü de bölen ortak bir sayı var mı? Zaten bir baştan olayı çözüyor. Birin birden başka böleni yok. O zaman on iki ve on beşin ortak böleni olsa da önemli değil. Bunlar da aralarında asal olacak. Şimdi on sekiz, yirmi, kırk beş. Üçünü de aynı anda bölen sayılara bakalım. ikiye bölünür, bölünür, bölünmez. Olmadı. üçe bölünür, bölünmez, bölünür, olmadı. Üçünü de aynı anda bölmesi lazım. Başka ne var? altı var. altıya bu bölünür, bölünmez, olmadı. dokuz var. Bu bölünür, bu bölünür ama yirmi bölünmez, olmadı. Bir de on sekiz var ki zaten bölünmüyor. Demek ki iki, üç ve dört sorumuzun cevabı olacak.
Gelelim buradaki soruya. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asal değildir diyor arkadaşlar. bir ile dokuz aralarında asal. Çünkü bir varsa zaten öbürü de otomatikman aralarında asala girer. beş on üç ikisi de asal. O zaman bunlarda da sıkıntı yok. yirmi ile yirmi bir. Sadeleşmiyor ki bunlar. Bakın yirmi bölen sayılar iki var, dört var, beş var, on var. Ama hiçbiri yirmi biri bölmez. O zaman bunlar da aralarında asaldır diyeceğiz. Şimdi on dörtte kırk dokuza baktığımızda arkadaşlar on dört ne olur? iki ile yedinin çarpımı. Bu da yedi ile yedinin çarpımı. yediye yedi ile sadeleşir bunlar. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak? Denizli olacak diyoruz. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki sayılardan hangisi kırk beş ile aralarında asaldır diyor. kırk beşi bölen sayılar arkadaşlar. bir, üç, beş, dokuz, on beş bir de kırk beş. Şimdi otuz üç üçe bölünür mü? Evet. O zaman olmaz. yirmi bir üçe bölünür mü? Evet. Olmaz. yirmi. Burada beş var. beşe bölünür. Olmaz. on beş hem üçe hem beşe bölünür. Olmaz. Aralarında asal olmuyor. Geriye ne kaldı? on dört. Zaten on dördü bölen bakın. Burada hiçbir tane sayı yok. Bir tek bir var. bir zaten bozmuyordu. Cevabımız Edirne olmuş olur. Üçüncü sorudayız. on beşten küçük ve on beş ile aralarında asal olan. Hemen on beşi bölen sayılara bakalım. bir, üç, beş, on beş. altı. üç var yapısında olmaz. Ay, gerçi ne istiyor? Kaç tane pozitif tam sayı vardır? Evet, şimdi bakalım. O zaman birden başlayalım. bir zaten bütün sayılarla aralarında asal. Geçelim ikiye. Arkadaşlar iki çift bir sayı, on beş tek bir sayı. Zaten bunların arasında iki de yok. Ama üçü alamıyorum. Niye? Çünkü burada da üç var. üçlü sadeleşir, olmaz. dörde bakalım. dördü bölen bir sayı yok. beşi alamam çünkü burada var. altıyı alamam. üç var. yediyi alabilirim. sekizi alabilirim. dokuzu alamayacağım çünkü üçe de bölünür. onu almak istersem buradaki beş engel olacak. beş ile sadeleşecek. on bir asal olduğu için rahatlıkla alabiliriz. Çünkü sadeleşmiyor bunlar. on iki üçe bölündüğü için olmaz. on üç asal sayı böleni olmadığı için alacağız. on dört buradaki sayılardan hiçbiri on dördü bölmüyor. on beşi zaten alamayız. Sayalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane vardır diyoruz o zaman.
Geçelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Asal sayılar aralarında asaldır. Arkadaşlar bunu söyledik zaten. iki ile üçü al, iki ile beşi al, üç ile yediyi al. Hangisini alırsanız alın fark etmez. Bunlar aralarında asal olur. Bu doğru. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Bakın diyelim ki tereddüt ettiniz. Hemen yazın. iki ile üç ardışık mı? Ardışık. Aralarında asal mı? Evet. Mesela dört ile beş. yirmi ile yirmi bir. Bunlardan her zaman biri tek biri çift olacak. Ve sadeleşme mümkün değil. Olmaz. O zaman burası doğrudur. Ardışık çift sayılar. Hemen yazalım. Mesela iki ile dört, altı ile sekiz. Bunlar sadeleşir arkadaşlar. ikiye de bölünür. Bu da. Bunlar da ikiye bölünür. Aralarında asaldır diyor. Hayır. Kesinlikle olmaz. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır diyor. Aslında buraya bütün sayılar değil de normalde bütün doğal sayılar, pozitif doğal sayılar dese daha doğru olurdu. Biz o şekilde kabul edersek doğru sayacağız. bir, iki, dört. Toplam üç tanesi doğru olmuş olur diyoruz. Evet, aralarında asal sayılar iki. Burası daha önemli arkadaşlar. Aralarında asal sayıları genelde bu şekilde veriyorlar bize. Buradan A'yı ve B'yi soruyorlar. Ya da A artı B toplamını soruyorlar. Yalnız buradaki sayılar eğer sadeleşiyorsa önce bir sadeleştireceğiz. Ondan sonra üsttekini üste, alttakini alta eşitleyeceğiz. elli bir rakamlar toplamı altı demek ki üçe bölünür. on iki de üçe bölünür. üçe bölsem on yedi. üçe bölsem dört. Artık sadeleşmiyor. O zaman bunların birbirine eşit olmaktan başka şansları yok arkadaşlar. A eksi B'yi de getirip dörde eşitliyorum. Bakın, aralarında asal soru, sorularda bu şekilde bir işlem yapacağız. Üsttekini üste, alttakini alta eşitleyip ondan sonra yok etme metodunu kullanacağız. iki A, bir A daha üç A. Kaç yaptı? yirmi bir. O zaman A ne olur? yedi olur. Alttakinde ya da üsttekinde fark etmiyor. Getirip yazalım. iki çarpı yedi artı B on yedi olur. Şu on dört yaptı. O zaman B'yi kaç buluruz? üç. A artı B'yi sormuş. üç, yedi daha cevabımız on olacak diyoruz. Evet, gelelim birinci sorumuza. Bunlar aralarında asalmış arkadaşlar. Demek ki bunlar sadeleşmiyor. Ama buradaki sayılar sadeleşiyor. O zaman biz de uyduralım. Hemen dörde bölüyorum üç. dörde bölüyorum beş. Ne oldu? Bakın sadeleşmedi artık. O zaman bunlar da aralarında asal. O halde x'e üç diyeceğim. Y'ye de beş diyeceğim. Çarpımını soruyor. Cevaba da on beş diyeceğiz. Geçelim diğer sorumuza.
Evet, bunlar aralarında asal diyor. Şimdi sekiz ile on yedi sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Demek ki bunlar da aralarında asal. O zaman A artı iki sekiz olacak. B eksi üç on yedi olacak. Şimdi altı ile iki toplasam sekiz. Demek ki A buradan altı olur. Sonucun on yedi çıkması için B'nin yirmi olması lazım değil mi? Ya da bu tarafa atıyorsunuz. on yedi artı üçten B yirmi olur. Peki sonuç ne olacak? A artı B o da yirmi altı olur arkadaşlar. Sanırım mantığını anladık. Aralarında asal dediği zaman sadeleştirme varsa sadeleştireceğiz. Sonra birbirine eşitleyeceğiz. Evet. Üçüncü sorudayız. Bu, say e, bu sayılar aralarında asalmış arkadaşlar. Bölüm durumu da verilebilir. Bu şekilde de verilebilir. Ben bunu iki yöntemle yapayım. bir. yetmiş ile yirmi beş sadeleşir. beşe bölsem kaç olur? on dört. beşe bölsem beş. Artık on dört ile beş sadeleşmiyor. Hemen şöyle bir yazalım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle yollarımızı ayıralım. Birinci yol olsun bu. Burası da ikinci yol. Birinci yolda doğrudan karşıdakileri alacağız. Yani üç x eksi bir beş olmalı. Y artı üç de on dört olmalı. Buradan x'i çekip alabiliriz. Eksi biri diğer tarafa atınca altı olur. X eşittir iki bulunur. Burada da üçü karşıya atıyorum. O zaman y on bir olur. X çarpı y istemiş. iki çarpı on birden cevabımız yirmi iki olur. Yani A şıkkı. İkinci yolumuz da şu. Arkadaşlar bunları bölü durumuna getirelim. üç x eksi bir bölü y artı üç diyelim. Bakın y artı üçü bu tarafa aldım. O zaman on dördü de diğer tarafa atacağım. Yani beşin paydasına gelecek. Alıştığımız format. O zaman üç x eksi biri beşe eşitliyorum. Y artı üçü de on dörde eşitliyorum. Bakın aynısı. Hiçbir farkı yok. Buradan x'i bulmuştuk. iki. Buradan da y'yi yirmi pardon on bir bulmuştuk. Çarpımını istemişti. O da yirmi iki olur. Evet, gelelim diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar bu soruda diyor ki M ve N aralarında asal. Bu soruya dikkat ediyoruz. Bu diğerlerinden farklı. Eğer üç M eksi N ile M artı N aralarında asal dese direkt eşitleyecektik. Burada eşitleme yok. Burada önce içler dışlar çarpımı var. Çarparsak üç kere beşten on beş M eksi beş N eşittir üç M artı üç N eşitliği koyduk. Hemen değiş tokuş yapalım.
on beş m eksi üç m üç n artı beş n. Kaç yaptı burası? on iki m. Burası kaç yaptı? sekiz n. Halen sadeleşiyor bunlar. Sadeleştirelim. dörde böldüm üç. dörde böldüm iki. Artık sadeleşmiyor. O zaman M'ye iki diyeceğiz. N'ye de karşısında üç var. üç diyeceğiz. Soru ne? Bunların çarpımı. iki çarpı üçten de cevabımıza altı demiş olacağız arkadaşlar. Özellikle bu son soru tipine dikkat edin arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayan varsa abone olsun destek için. Beğenmeyi de yorum yapmayı da unutmayalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.